Gel beni bul, ben sana veririm. Gel burada veririm. Çatı katı da olmaz da burada olur. Bravo. Neredesin? Gel bakalım. Sana verdim, öbürsüne vereceğim. Nerede o? Var burada bak paşam. Ha gel. Hı. Hı. Bravo, götür. Al paşam. Bravo, götür, aferin paşam, götür. Aferin, götür. Evet, bravo. Sen zaten yiyorsun. Bravo.